Ağrımasın ama Yapmazsan dedim.
Vallahi. Vallahi yap.
Virüs burası
Nere?
Burası lamis bin tutunda virüs tutmuyor. Ne şeker hastalığım var, ne karı yüksekliğim var. Ne canım ağrıyor.
Yemin ettir o bana mare.
Ne kolum ağrıyor. Akşam 20 kilimi yıkadım.
Ma Meral sen çekemiyorsun Sülbiye'ne oynuyorsun.
Ama burnum da içti bir.
<laughs> Aa, vallahi billahi gel ben kalkacağım oraya.
Gittim yıkadım 20 kilo.
Korona. Korona. Korona.
Korona, korona. Dertler girsin orana. Canlar girsin yoluna. Seni yaksın korona. Ağzına takacak masken olmasın. Karantina derdine derman olmasın. Mucize doktor çare bulmasın. Şifa bulamayıp gitmesine mi? Ağzına takacak masken olmasın. Karantina derdine derman olmasın. Mucize doktor çare bulmasın. Şifa bulamayıp gitmesine mi? Dokunma. Hastalıkta. Dokunma. Virüslü. Çaresiz. Dermansız seni. Ağzına takacak masken olmasın. Karantina derdine derman.